Evet arkadaşlar, merhaba. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Kanal bir Rubik Küp kanalı olacak. O yüzden öncelikle sizlere algoritmaları paylaşmak istedim. Algoritmalar şu şekildedir, yani öyle anlatabilirim. Belli harflerle belli dizeleri taşıyan harfler denebilir. Mesela fark ettiyseniz de harfler zaten hepsi harf. Şimdi ben basit bir şekilde başlamak istiyorum. En üstten başlayalım. Up, yani üst demek. Üst ve üst ters. Şimdi o zaman biz sarının üstü olup mavinin önde olduğunu düşünürsek o zaman üst sarı renk olur. Şu şekilde düşünürsek up'a nasıl demişiz? Bu tarafa doğru, yani sola doğru çevrilince up oluyormuş. Sağa doğru çevrilince de up ters oluyormuş. Yani bu up, bu da up ters. Peki biz bunun ters olup düz olduğunu nasıl anlayacağız? En başta bununla başlayalım. Kesme işareti ve kesme işaretsiz olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi bu o zaman belli bir anlamı olmalı. Bunun anlamı da bu saat yönünde, bu saat yönünün tersinde. Evet, mesela burada saat yönüne doğru, burada da saat yönünün tersine doğru çevriliyor. Yani bu saat yönü ve saat yönünün tersi. O zaman up'ı basit bir şekilde anlamış olduk. Böyle siz de bu şekilde notlar alıp her harfte, yani her algoritmada bu şekilde oklarla basit bir şekilde anlatabilirsiniz nasıl bir şey olduğunu. Yani up'ı en basit olarak üste yazdım. Bu şekilde up, bu şekilde de up ters. Yani bence bu en basit olarak geçtik. Şimdi biz ikinciye geçelim artık çünkü en basiti atladık. Up. Siz de bu şekilde oklar koyarak basit bir şekilde kavrayabilirsiniz. Front, yani ön demek. Şimdi biz bu sefer mavinin önde olduğunu düşünmüştük. Ön en basiti aslında. Nasıl? Yani sarı üstümüzde zaten burada bir saat yönü olduğunu herkes bence basit bir şekilde anlayabilir. Saat yönünün tersi de bu. Ama yine anlamak istiyorsak şu şekilde bir işaret koyabiliriz mesela.
Bu şekilde. Bu saat yönü, bu da saat yönünün tersi oluyor o zaman. Yani front da bu şekilde basitti. Yani front, bu up bilerek en başa yazdım. Çünkü anlaması en basit olanlar. O zaman zaten şeylerin mantığını anladık. Üst, üst ters. Bunları anladığımız için diğerleri daha kolay gidecek. Zorları sona yazdım. O yüzden. Yani bu şekilde basit bir şekilde front'u da çözmüş olduk. Gelelim sonrakine. Right yani sağ. Mavi önümüzde, sarı üstümüzde olarak düşünürsek kırmızı yüzeyde sağ oluyor. Peki biz bu küpü her zaman böyle çevirerek saat yönü saat yönünün tersi diye yani belli bir şekilde kavramalıyız bunu, saat yönünün şeyi olarak her zaman düşünemeyeceğimiz için. Bu yüzden sağ tarafı arkaya doğru çevirdiğimizde bu ne oluyor? Right. Öne doğru çevirdiğimizde right ters. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Şu şekilde üste doğru, alta doğru. Şimdi bu da en basit örnekti. Bu şekilde bu right'ı da kavrayabilirsiniz. Yani şimdi hepsini baştan bir tekrar geçirelim. Up, up ters, front, front ters, right, right ters. Benim gibi böyle tekrar ederek, tekrar tekrar deneyerek hepsini ezberleyebilirsiniz. Çünkü bunlar en basit şeyler. Gelelim left yani sol. Sol da aynı sağ gibidir ama biraz farklı. Bunda kesme işaretsiz olanı yani düz yapmak için öne çeviririz. O yüzden bu da zaten right ile left'i ayırıyor. Yani öne çeviriyorsak buna da bu şekilde, tersine de bu şekilde bir işaret koyarak rahatça halledebiliriz. Şimdi fark ettiyseniz bu zor görünen harfleri basit bir şekilde ezberledik. Yani sol bu, tersi de bu. Left, left ters. Up, up ters. Right, right ters. Front, front ters. Bunu birkaç kere yapın. Eğer anlamadıysanız buradaki anlamadığınız harfi tekrar tekrar sararak izleyin. Çünkü anlamanın en basit yöntemi bu. Şimdi gelelim. Biz bunları ezberledik sayalım. Ezberlemediyseniz tekrar etmeyi unutmayın. Burada hepsi var. Peki bu yıldız 2 ne? Yıldız burada her şey olabilir. Yani şu şekilde yazalım. Yıldız eşittir hepsi.
Hepsi olabilir. Şimdi hepsi derken ne oluyor? Demek yanında 2 varsa bir şeyi vardır. Mesela en üsttekinden up'tan örnek verelim. Up 2. Yani U'yu 2 kere yapacağız. Veya front 2. Önü 2 kere yapacağız. Bence zaten mantığını anladınız. Hepsinden örnek verelim. Up 2, up ters 2, front 2, front ters 2, right 2, right ters 2, sol 2, sol ters 2. Yani şu anda zaten hepsini anlamış olduk. 2'nin ne anlamı geldiğini de. Ben buraya bonus olarak ilerideki CFOP metodunda kullanacağımız middle. Middle ne oluyor? Yani üst olamaz, diğer yerler olamaz. Alt yani çok fazla kullanılmıyor. Hatta şu an onu da bonus olarak ekleyelim bence. Tamam. Mesela bunu da böyle yazdık buraya. Ama önce middle yapalım. Middle şu oluyor. Bu orta parça. Yani zaten burada M, middle. Hep diğerlerinden ayrı. Zaten şu şekilde düşünelim. Zaten bu diğerlerinden farklı olduğu için ezberlemesi kolay. Middle düze şunu, tersine de zaten bunu koyacağız. Middle'da bu şekilde ortayı, middle arkaya doğru, middle ters de bu hareket oluyor. Zaten middle diğerlerinden farklı olduğu için bence basit bir şekilde anlaşılıyor. Bu arada bunların hepsini anlamadıysanız tekrar etmeyi de unutmayın. Şimdi gelelim down'a. Yani alt. Alt zaten üstü anlattığımız için çok basit olacak. Up'ta nereye çeviriyorduk? Bu tarafa doğru. Yani bu tarafsa down da aynen o şekilde. Tersi de budur. Şimdi bunları biz çok basit bir şekilde anlattık. Hepsi de çok basitti. Çözüm videosunda zaten bunların yani basit metodda bunlar kullanılmayacak. Ama CFOP'da şu kullanılacak anlattığımda. Yani buradaki hepsini basit birer harf olarak da düşünerek, öyle alışarak veya benim anlattığım gibi bu şekilde şekiller yaparak anlayabilirsiniz. Yani algoritmalar basit oldu. Evet, çözüm videosunda görüşmek üzere. Çözüm artık anlatırken çok kolay olacak. Görüşmek üzere.